Dedeağaç'a dev bir yığınak yapıldı yine. Hava ve deniz yönlü Yunanistan bir savaş başlattığında bizim kara birlikleri çok kuvvetli. Çok büyük hendekler kazıldı. Bak bu hazırlıklar yapılıyor. Ve şimdi yine Dedeağaç'ta Amerikan ordusu bu sefer orada hazırlıklarını yapıyor. Israrla Dedeağaç'a bu tanklar, bu zırhlı muharebe araçları neden geliyor? Kırmızı kitap çoktan değişti. Kırmızı kitap ne zaman değişti biliyor musunuz? on beş Temmuz iki bin on altıdan itibaren değişti. Dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, Dedeağaç'a dev bir yığınak yapıldı yine. Çok çok önemli, Amerika Birleşik Milletleri tarafından Dedeağaç Limanı'na çok sayıda Abraham tankları başta olmak üzere. Yine bakıyoruz efendim, Bradley zırhlı muharebe araçlarıyla birlikte çok sayıda zırhlı araç Dedeağaç'a sevk edildi. Çok çok önemli bir gelişme. Bu gelişmelerle alakalı ben konuşurken orada fotoğrafları göreceksiniz. Bakın o fotoğraflar ana akım medyada olmayan fotoğraflar. Çok çok önemli. Limana gelen bu çok sayıda zırhlı araç ve tanklar niçin getirildi? Şimdi bayram değil, seyran değil. Zaten Amerika'nın Dedeağaç'a olan yığınaklarını burada senelerdir sayısız videoyla anlattım. Katıldığım canlı yayınlarda söylüyorum. Sürekli gündeme getiriyorum. Amerika Birleşik Milletleri Dedeağaç'ta Yanuli Karargahı diye bir karargah var. Orada resmen Türkiye'ye bakın çok net bir şekilde istediği kadar Rusya desinler. Rusya diyorlarsa o zaman Romanya'ya kuracak, Polonya'ya kuracak, buraya değil. Buraya kuruyorsa bu orduyu, bu taşeron orduyu net bir şekilde Türkiye karşıtı olduğu belli. Şimdi biz tabii Trakya'da bir takım güçlendirmeler yapıyoruz. Trakya'da orada bölge komutanlığı olsun, işte asker sevkiyatları, oradaki bazı hususlar, hatta biz de geçenlerde bir tatbikat yaptık, çok önemli. Ee, ya bunlar önemli, tamam eyvallah, ama şimdi oraya çok büyük, mesela biz tanklarla kara, şimdi bizim hava ve deniz yönlü Yunanistan bir savaş başlattığında biz, bizim kara birlikleri çok kuvvetli. Kara birlikleri, bizim Türk yani kara kuvvetleri bu anlamda imkan ve kabiliyet bakımından hepsinden üstün. Şimdi buradan Trakya'dan bir hamle yapmaya çalıştığınızda, Dedeağaç'ta Evros dedikleri yer, oradan girmeye çalıştığında çok büyük hendekler kazıldı. Bak bu hazırlıklar yapılıyor. Şimdi burada bunu soracaksınız. E madem bu yığınaklar Türkiye için yapılmıyor, niye o zaman oraya çok büyük hendekler kazdınız? Türkiye tarafına niye bu kadar çok hendek kazdınız?
E demek ki bir müdahale bekliyorsunuz. Siz bir müdahale yapacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bir müdahale yapacak. O müdahaleyi öngörerek bunları yapıyorsunuz. Tabii bütün bu planlar maalesef, maalesef üzülerek söylüyorum. E, o hani bazı on beş Temmuz'da kaçan hain FETÖ'cü subaylar vardı ya, sözde komutanlar. Hani Yunanistan'a inenlerden bahsediyorum. Yunanistan'ın elinde oyuncak oldu onlar. Onlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile alakalı bir takım harekat planlarını ve bu manada Trakya ordusu ve Trakya bölgesiyle alakalı ordu yapılanmasıyla e, alakalı bir takım bilgileri sızdırdılar. Zaten Türk Devleti hemen ordu, Genelkurmay Başkanlığı, o plan vesaire işte daire başkanlığı var biliyorsunuz. Onlar bir değişiklik yaptı tekrar. E, onlar da biliyor bu bilgilerin sızdığını ama Yunanistan yine her ne olursa olsun muhtemel Türkiye'nin bunları değiştirip neleri yapabileceğini de o hain FETÖ'cü komutanlardan maalesef öğrendi. Öğrendi ki bu büyük hendekleri kazdılar. Ve bayram değil, seyran değil, ısrarla Dedeağaç'a bu tanklar, bu zırhlı muharebe araçları neden geliyor? Hem de çok sayıda bakın. Normal bir sayı da değil bu. Ya bu kadar çok Dedeağaç'a silah yığmanın mantığını çözmek lazım. Şimdi bunu söylüyoruz. Mantığı belli. Hani çözmek lazım derken çözdük zaten, söyledik hep. Şimdi İngiliz işgal kuvvetleri İstanbul'un fiili işgali zamanında biliyorsunuz İstanbul'u İngilizler fiili işgal ettiğinde o ordunun birçok geçiş noktası vardı ama en önemli geçiş noktası Dedeağaç'tı. Dedeağaç'tan geldi o ordular. Dedeağaç'tan geldi. Ve şimdi yine Dedeağaç'ta Amerikan ordusu bu sefer orada hazırlıklarını yapıyor. Bak yine bir kanun çıktı. Çok enteresan. Mesela bak hiç bizde bahsedilmiyor bunlar. Yunan parlamentosunda onaylandı. Atina parlamentosunda. Efendim bakın nerede burada? Yunan askerleri A B D ordusuna katılıyor. Yunan askerleri diyeceksin nasıl, ne alaka ya? Şimdi zaten Yunanistan anakarası neredeyse küçük Amerika oldu. Hep söylüyoruz. Üstleriyle şunlarıyla Larissa, Kavala, Dedeağaç, Selanik, Stefano, bir sürü sayarım her yerine. Ama şimdi bunlar yetmedi. Bunlar yetmedi. Adalardan üs almak istedi Amerika. Hani Girit yetmiyor onlara. Suda deniz üssü var. Diğer Doğu Ege adaları, bize çok yakın olan adalardan da üs, Midilli, Sakız, Sisam, Ahikerya, e, Limni, Semadirek ki Semadirek'te Amerikan helikopter pisti var. Kendi yaptırdı iki bin yirmi birde vesaire. Şimdi bunları da şimdi istiyor. Adalardan da üsler daha fazla istiyor. Yani Amerika her yönüyle Türkiye ile gelecekteki tarihi hesaplaşmasına da hazırlanıyor. Çünkü biliyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti o kontrol mekanizması bir şekilde elden çıkıyor. Asya'nın yükselişiyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti Devleti özellikle on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra, bak altını çiziyorum. on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra tamamen kurumlar Asya mantığına ve vizyonuna göre revize edildi, değiştirildi. Bir takım önemli hususlara, bu anlamda önemli hususlar yapıldı. Niye? Çünkü şimdi o hususlar, o yapılan önemli hususlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vizyonunu da belirledi. Mesela Dışişleri Bakanımız, önceki Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ne demişti? Türkiye'nin vizyonu, Türk Dışişleri, Dışişleri Bakanlığı vizyonu yeniden Asya'dır. Şimdi o çok önemli mesela. Yeniden bulursanız verin arkadaşlar. Her yerde meşhurdur bu Google'da. Yani görsün arkadaşlar. Yani tarihi bağlamda da ele alıyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Hani şimdi bir aralar bu çok konuşuldu. Bana da yazdılar. Hocam kırmızı kitap değişiyormuş. Nedir bu kırmızı kitap? Ya kırmızı kitap. Kırmızı kitap dediğiniz kitap Türkiye Cumhuriyeti'nin o normal milli siyaset belgesi değil. Kırmızı kitap değişeceği zaman böyle davul zurnayla bütün basına Türkiye'nin kırmızı kitabı değişiyor diye haber olmaz. Maalesef bazı kişiler de buna hemen atladı. Türkiye'nin kırmızı kitabı, kırmızı kitap çoktan değişti. Kırmızı kitap ne zaman değişti biliyor musunuz? on beş Temmuz iki bin on altıdan itibaren değişti. Fırat Kalkanı sürecine bir ay sonra Fırat Kalkanı sürecine girdiğinde Türkiye Cumhuriyeti kırmızı kitap değişti. Kırmızı kitabın iki bin on yedide yeni bölümleri eklendi. Diyeceksiniz ki Koray Kamacı diyorsun ki basında çıkıyor o zaman çıkma, sen nereden biliyorsun? Ben tahmin ediyorum. Veya benim bazı edindiğim bilgiler, değerli büyüklerimden aldığım bilgiler çerçevesinde kendi yorumlamalarımı yapıyorum. Yani şimdi bu son dönemde basına çıkan kırmızı kitap değişecek iddiaları falan o bizim bildiğimiz kırmızı kitap değil. O kırmızı kitap çok farklı. O kırmızı kitap hükümetleri, siyasi partileri aşan bir e, husus. Yani o yüzden iki bin iki yüz yıllık Türk üst aklının, Türk derin devletinin, normal bir derin devletten bahsetmiyorum. Dediğim doğru anlaşılsın. Gerçek hani o iki bin iki yüz yıllık kadim devletin e, temsilcilerinin oluşturduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin gelecek vizyonunun belirlendiği, kurumların ona göre dizayn olduğu bir kitaptan bahsediyoruz. Bakın o kitaptan itibaren on beş Temmuz iki bin on altıdan itibaren kurumlar öyle bir revize oldu ki Sevr sendromundan çıktı, kapalı bir savunmaya yönelik değil, taarruza yönelik politikalar yapmaya başladı. Türkiye şu anda meydan okuyor. Nerede meydan okuyor? Afrika'da, Somali işte anlaşmayı gördünüz. Balkanlar çatır çatır, Arnavutluk'ta, Kosova'da, Bosna Hersek'te, her yerde. Sırbistan'da, bak evet Sırbistan'da ilişkilerimiz çok derinleşiyor. Ve orada yaptığımız çalışmalar var, anlaşmalar var ki Arnavutluk bu anlamda çok Edi Rama, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yakın ilişkileri var. Çok önemli. E geçiyoruz Kafkaslar. E Karabağ, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir meydan okumasıdır Azerbaycan'la birlikte. Büyük desteği vardı. İkinci Karabağ Savaşı'ndan bahsediyorum. Yine bakıyoruz efendim. Orta Doğu, Suriye'ye yapılan harekatlar. Irak'la şimdi tarihi bir harekata hazırlanıyor Türkiye Cumhuriyeti. Irak hükümetiyle tarihi bir harekatı. Hani diyorduk ya Kandil Kandil Kandil. O Kandil'i yerle bir etmeye geliyor Türk ordusu. Mehmetçik. Kuzey Irak'tan tamamen e, özür dilerim. Irak'ın kuzeyinden, buna da böyle Kuzey Irak, Kuzey Suriye falan demeyelim. Zaten kendimiz böyle bölmüş gibi oluyoruz. Irak'ın kuzeyi, Suriye'nin kuzeyi, emperyalist bakış açısıyla değil, milli bir bakış açısıyla kavramları değerlendirelim. Mesela bu hata da çok yapılır. Türkiye Cumhuriyetleri. Ne Türkiye'si ya? Türk Cumhuriyetleri. Türkiye demek, Türkiye benzeyen demek. Kardeşim onlar Türk ya. Türkiye benzeyen değil. Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan. Bunlar Türk ya.
Bak bu kavramlar çok önemli. Bazı kavramları emperyalistlerin dilinden değil, kendi milli kavramlarımızdan dile getirelim. Şimdi Irak'ın kuzeyinde terör örgütleri tamamen sökülüp atılacak, çok büyük bir operasyon başlıyor. Bu operasyon başlayacakken bir gelişme daha var. Bayram değil, seyran değil. CENTCOM, Amerika Merkez Kuvvetler Komutanlığı, CENTCOM, Y P G ve P Y D'ye üst üste arkadaşlar şeyde verin montajda, üst üste ziyaretler gerçekleştirdi. Üst üste ve Türkiye Irak ile operasyon yapacak ama A B D Suriye'de P Y D, Y P G oradaki terör örgütlerini güçlendiriyor. Üst üste ziyaretler. Kim gitti oraya? Bakın çok önemli. CENTCOM komutanı General Michael Kurilla. Michael Kurilla bizzat orada denetlemeler yaptı. Orduyu orada daha fazla güçlendir- güçlendireceğini açıkladı. Ve çok çok önemli birkaç gün önce ajanslara düşen bir haber. Nedir o? Onu da söyleyelim. Tam bununla bağlantılı olduğu için arkadaşlar. A B D'den Y P G'ye iki bin yirmi beş bütçesinden, altını çiziyorum, iki bin yirmi beş bütçesinden yüz kırk sekiz milyon dolar yardım kabul edildi. Evet, A B D'de e, bu kabul edildi mecliste. E, Y P G'ye yüz kırk sekiz terör örgütü, o P K K'nın taşeronları, işte o aynı P K K, Y P G, P Y D hepsi terör örgütü. Ya bir de öyle bir şey de var. Çıkıyor efendim birileri, o DEM Parti'nin temsilcileri, işte P Y D, Y P G'yi sadece Türkiye ile Katar, işte birkaç ülke terör örgütü olarak görüyor. Acaba niye? Acaba niye? Onlar beslediği için olabilir mi? Türkiye'ye karşı oldukları için olabilir mi? <laughs> Çok enteresan. Bunları da dile getirelim. Evet, yanlış duymadınız, bir daha söyleyelim. Bu yeni. A B D'den Y P G'ye iki bin yirmi beş bütçesinden yüz kırk sekiz milyon dolar yardım. Neye bu yardım yapıyorsun? Sorduğun zaman diyorlar ki oradaki P D Y P G, Amerika Birleşik Devletleri'nin temsilcilerine, bizim oradaki önemli müttefiklerimiz. DAEŞ'e karşı mücadele ediyoruz onlarla. La kim onlarla sen DAEŞ'e karşı mücadele ediyorsun? Devlet mi bu? Değil. E ne bu? Taşeron örgüt. Ne yani? Bu, bu ne özelliği var? Senin güya orada Türkiye Cumhuriyeti'ne stratejik müttefiğim diyeceksin. Ama Türkiye Cumhuriyeti'ni e, parçalamakla, Türkiye Cumhuriyeti'ne saldırmakla terör e, ihaneti içinde olan bu örgütleri besleyeceksin. Yani şu ölen e, adam vardı. Henry Kissinger meşhur. Amerikan derin devletinin önemli üst akıllarından. E, Henry Kissinger, Kissinger'ın çok önemli bir sözü aklıma geliyor. A B D'nin dostu olmak düşmanı olmaktan zordur. Evet. Evet. Güya işte biz dostuz ya. Ya bassın sizin dostunuz. Yani her şey ortada. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Irak'la tarihi operasyona hazırlanıyor.
Geçenlerde Milli e, Savunma Bakanımız Yaşar Güler, Dışişleri Bakanımız çok severim, hep söylerim. O siyaset üstü benim için. Hakan Fidan, e, MİT Başkanı İbrahim Kalın. Bunlar e, özellikle Irak'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Irak arasında yeni bir efendim mutabakat zaptı da belirlendi. E, üst düzey orada P K K'yı terör örgütü olarak net bir şekilde tanıdıklarını de- deklare ettiler. Irak hükümeti de deklare etti. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ona karşı Suriye'deki o terör örgütlerini, P Y D, Y P G'yi güçlendirmeye çalışıyor. Belki operasyonları da bu şekilde engellemeye çalışacak güya. Oradan bir şekilde birbirlerine, çünkü Sincar bölgesini geçtikten sonra Irak'ın kuzeyinden Suriye'nin kuzeyine bir geçiş var. Ya buralar temizlendiği zaman o kalkınma yolu meşhur. Hep söylüyoruz, Doğan Hoca'nın da ilgi alanıdır, hep söyler. Kalkınma yolu projesi hayata geçince güneyden Zengezur koridoruna bağlanıp oradan da e, doğudan gelen Çin'in tek kuşak tek yol projesiyle bağlantı yolu olarak büyük zenginlikler içeren bir ticaret yolu, ticaret ağı genişleyecek. Bunlar çok önemli. Bunlar öyle üç beş çapulcu e, efendim ne olduğu belli olmayan baldırı çıplak terör örgütlerinin engelleyeceği şeyler değil, projeler değil. O yüzden bu projeleri hayata geçmesi için bölgede bak Irak, Türkiye görünen, arkada destekleyen çok ülke var bu operasyonları. Yani o projeler çerçevesinde. Ama Amerika Birleşik Devletleri desteklemiyor. Batı desteklemiyor ve İsrail. İsrail'e de İran kuzeyinde bu anlamda büyük bir darbe vurulabilir. Çünkü İsrail her zaman P K K'yı, P Y D'yi, Y P G'yi kullanıyor. Kullanıyor. Onu da biliyoruz. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'ın izniyle yakında çok sürpriz videolarımız olacak. Onun da bir kez daha duyurusunu yapalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.